İki katlılara binip üst kata mı çıksak acaba? İki katlı hiç binmedim.
Gerçi zaten doyan doymuştur. Işıklı Tosun Baba izleyip acıkan yoktur. Aleykümselam.
Herkese merhaba. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Satın aldığımız her şeyin ucuzu, orta fiyatlısı ve pahalısı var. Bunlar verdiğimiz parayı hak ediyor mu? Bu seride bunu göreceğiz.
Maske nerede? <laughs> O zamanlar korona yok.
Serinin ilk bölümünde 3 farklı pizzacıya gidiyoruz. Üçü de kendi fiyat aralığındaki en iyi pizzacılar. Şimdi yoldayız.
Bugün oyun yok dedik ya. O zamanlar korona yok.
İlk durağımız için şu an Kadıköy'deyiz. İlk durağımız bir dilim pizzacı. En ucuz yerin burası olacağını düşünüyorum. Yaklaşık 2,5-3 lira olur herhalde.
Allah Allah.
Bakalım tadı nasıl olacak? Gidiyoruz.
Harbi çok değişik gelmiyor mu?
Merhaba. Hoş bulduk. Dilim pizza istiyorum ben. En ucuz hangisi?
Bizde tüm pizzalarımız aynı fiyat. 3,5 lira. Karışık ya karışık.
Karışık. Tamam.
En çok malzeme olan karışık.
Aynen. En doyurucusu karışık.
Ana ne güzelmiş lan, hepsi aynı fiyat. Hangisini seçersen.
Babacım içinde ne var bunun?
Sosis, mantar, mısır, sucuk, kırmızı biber, yeşil biber ve bir mix pizza aldık. Karışık pizzamız aldım şu an.
Tamam. Uygun fiyatlı ben bunu yiyeceğim.
İyi lan 3 liraya aslında.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım. Evet, şu an pizzaya bakıyorum.
Güzelmiş. Harbi güzelmiş.
Ben İtalyan olduğum için bayağı anlarım zaten pizzadan. Bizim İtalya'da bayağı pizza ile ilgili yorumlar yapılır. Çok ince hamuru. Sıcacık, şu an elim yanıyor. Malzemelerini de bol bol gömmüşler içine. İnce, güzele benziyor bayağı. Peyniri de, kaşar peyniri de bol.
Hurivella 8. ayı hoş geldin.
Karışık pizza 3,5 lira.
Doyursun doyurmasın oğlum, 3,5 lira. 2 tane al 7 liraya tıkar yani. Yani bir keser yani.
İstanbul'da bulabildiğimiz en ucuz pizza bu. Dilim. Sos da döküyorum.
Şimdi ne kadardır o Allah bilir kardeşim.
Dökemiyorum. Döktüm. Evet, gömüyorum valla. Sucuğun tadı yoğun geliyor. Bence güzel. Ben biber sevmediğim için bir biber şey yaptım ona ama.
Eski video, maske olmaz. Halit Yalçın Prime'le abone olmuş, hoş geldin.
Cillop gibi. Hayatımda harcadığım en iyi 3,5 lira.
Yiyen de öyle yemeyen de öyle gulu gulu acı bir gün mu? <laughs> Efe Ardako.
Az önce Dilim Pizzacı'dan Kadıköy'den çıktık ve İstanbul'un en güzel yerlerinden Bebek sahile geldik. Burada orta fiyatlı pizzacı The Upper en güzel yerlerinden Bebek sahile geldik.
Kaza yaptı biri.
Burada orta fiyatlı pizzacı The Upper Crust'a gideceğiz. Bakalım pizzası nasıl? Yaklaşık böyle 36-38 lira civarında bir pizza fiyatı var.
36-38 liraya güzel bir pizzadır ya. Bir sonraki gün olduğuna yemin ederim ama kanıtlayamam. Yok la, aynı gündür.
Bakalım fiyatını hak ediyor mu?
Bir dilim yedi la.
Şimdi pizzacıya gidiyoruz.
Ha edit mi o? Efekt mi o? Ben ne bileyim efekt oldu.
Merhabalar. Geldik bir sonraki durağımıza. Pizza istiyorum.
Eğer isterseniz yarım yarım da yapabiliyoruz.
Ortadan ikiye bölüyorsunuz. Yarısı margarita oluyor, yarısı barbekü chicken oluyor.
Ona bak bu iyiymiş.
Fırına attıktan sonra fırıncı pizzayı doğru pişirmezse tamamen her şeyiniz yalan olur.
Önceden sıcak olması lazım zaten fırının.
Tamamen o ısısının 300 derece olması lazım ve de doğru yerlerde doğru hamleler yapması lazım. Çünkü mesela bunun bir çevirme süresi vardır.
Abi biliyor bu işi.
3 dakika sonra bunu çevirmek zorundayım ben. Mesela sende sıra.
Güzel. Ben de. Ne yapıyorum şimdi?
Yemek mi?
Yavaşça giriyoruz şimdi altına. Aynı sana gösterdiğim gibi. Aynen, çok güzel.
Şuradan girelim.
Evet, tamam.
Evet abi pidecilikten gelmiş gibi pizzacılar.
Al kucağına onu.
Gel babacığım buraya.
Harikasın. Yavaşça yukarıya doğru in. Evet.
Pizza çeviriyorum. <laughs> Ben çok sevdim. Beni işe alır mısınız burada? Vallahi. <laughs> Evet, genel görüntüden başlayacağım. İlk görüntüden başlıyorum. Kesinlikle şu barbekü soslu ve pane tavuklu olan inanılmaz güzel görünüyor. Margarita zaten normal her yerde görmeye alıştığımız margarita görünümü ama ben bu pizzayı ilk defa yiyeceğim. İlk defa pane tavuk ve barbekü soslu bir pizza yiyeceğim. Öf, çatal bıçak boş verin çatal bıçak. <laughs> Elle yiyeceğim ben. Valla işin mutfağına girdik bir de. Daha böyle detaylı gördüm. Benim elim de değdi falan, çevirdik falan, hoşuma gitti. O yüzden şu an bayağı heyecanlıyım. Tadı da nasıl oldu çok merak ediyorum. Yiyorum.
Kardeşim ben de yiyemiyorum.
Çok güzel olmuş. Barbekü sosuyla tavuk, bu pane tavuk bayağı güzel olmuş. Soğanın tadı çok az geliyor. O yüzden böyle bir hani hafif
Pide mi pizza mı lan? Hangisini yersiniz? Ben pideciyim. Ben pideciyim aga. Abi yaparken bile eğlendiğim bu editi seninle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Bakarız birazdan. Ben pideciyim.
bir şey katmış gibi
Pizza, pide. Pide daha iyi oğlum ya. Vallahi pide daha iyi. Pizzacı da çok var bak. Pizza da seven çok var. Pizza arası pide. <laughs>
içerisinde. Ben bayağı beğendim. Evet, sıra margarita'da. Margaritaların hepsi benim gördüğüm kadarıyla daha önce yediklerimiz de öyleydi. Biraz fazla yağlı oluyor. O peyniri fazla olmasından olabilir bence.
Evet.
Margarita zaten domatesli
Kuşkaş daha iyi kardeşim ya. Hacı Bekir oğlum bunlar Hacı Bekir.
peynirli pizza bildiğimiz. Bak yağı geliyor hemen buradan zaten.
Ya bak ben yaptım diye söylemiyorum.
Peki lahmacun mu pide mi? Mesela kıymalı pide mi lahmacun mu? Kıymalı pide mi lahmacun mu? Tek şansım var. Bir veriyor sana, diyor ki lahmacun mu yemek istersin kıymalı pide mi? Ben lahmacun tercih ederim ben orada mesela. Bak lan herkes lahmacun diyor bu arada. <laughs>
Elim değdi diye söylemiyorum. Belki benim elim değdiği için lezzetlenmiş olabilir. Olmadı. <laughs> Hiçbir şey yapmadım ki, <laughs> çevirdim.
Şu an mesela buradaki 70 TL'lik pizza muhtemelen şu an 110-120 lira falan.
Son durağımız İstanbul'daki en pahalı ve en lüks pizzacı. Yani en azından internette öyle yazıyordu. Şimdi oraya gidiyoruz ve bu lezzetli İtalyan pizzasını
Biri kaza yaptı. <laughs>
deneyeceğiz. Yo.
Girişten bir kere zaten artı 50 lira girdi. Yani mekandan belli.
Merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kaç yıldır pizza yapıyorsunuz?
2 yıldır burada pizza yapıyoruz efendim. Zaten açalı 2 yıl oldu efendim. En çok tercih edilen pizzamız da Scarpetta pizzadır efendim. İçinde domates sos, mozzarella peyniri, burrata peyniri, carpaccio, trüf mantarı var efendim. Diğer pizzalardan farkı odun ateşinde pişiriyoruz. Napoli usulü, biraz kenarı fazla.
Ne koydu abi onun üstüne, ne koydu?
Evet, pizzamın servisi hazır.
Mozzarella mı oluyor? <laughs> Kaymak mı lan o? Konuya o kadar uzak ki. <laughs> Kardeş kaymak mı lan o amına koy?
Evet, şu
Ya benim bir arkadaşım, ismini vermeyeceğim. <laughs> Havuç dilimi baklava yiyelim mi dedik. Havuçlu baklava mı olur amına koyayım dedi. Nokta, bu kadar. Başka hiçbir şey söylememe gerek yok zaten.
an yiyeceğim muhtemelen hayatımdaki en iyi pizzayı yiyorum. Evet. Çatalla yemem ben pizzayı. <laughs>
Çok dalga geçmiştim. Çok dalga geçmiştim yani. Cahilliğin dibinin de dibi yani.
Ben dürüyorum yine pizzayı. Hatta şu iki parçayı mı birleştirsem? Abi benim bir süre bırakın. Ben bir süre yiyeyim. Sonra şey yaparız.
Havuçlu baklava acaba yapan var mıdır la? Nasıl bir şeydir la? Güzeldir bu arada ya.
Bu güzeldir kardeş. Soğuk baklava yedim. Ben hiç yemedim ya hayatımda. Soğuk baklava yemedim hiç. Harbiden yemedim.
İnanılmaz güzel. Yani
Mesela hiç böyle bir pizza da yemedim.
hafif yağlı ama yağı o kadar hafif ki. Trüf yağı bu, mantarın yağı muhtemelen.
Kardeş 70-80 lira giderim et yerim. Yanlış mıyım ya?
Çok az zeytinyağı var üstünde. Hamuru çok ince, böyle ağızda dağılıyor direkt. Domatesi harika, peyniri harika. Şu hamur çok güzel.
Yediğin en pahalı pizza neydi? Söylemeyeceğim.
Şu an hayatım gözlerimin önünden film şeridi gibi geçiyor. Sadece pizzalar geçiyor şu an.
Ama benimki zorunluluktan. Ya kardeş Çeşme'ye gittik. Çeşme'de neydi mekanın adını da vermeyeyim mekanın adını. Bir yere gittik, bir beach. Beach'e gittik. Abi önceden normalde önden yemek yiyip gidip orada hani takılıyorduk falan. O gün yemek de yemedik, orada yeriz diye. Kardeş hayatımda en çok en çok en çok koyan, yani pizza verdim en çok para oydu ve gerçekten çok koymuştu. Harbiden böyle bir 20 dakika oturup düşünmüştüm. Yemin ediyorum böyle biz ne yaptık ulan, bir pizzaya bu kadar para verilir mi? Pizza lan amına koyayım, pizza yani, altı üstü margarita yedim yani. Bir şey bildiğin hamur üstüne kaşar koyuyorsun, ne olabilir? Tadı nasıldı la? 50 ne 20 lira yediğin normal pideyle pizzayla aynı. Kardeşim 140 lira mı? Ne zaman, bir de kaç yıl önce yani, 3 sene önce mi ne? 140 lira mı ne para vermiştim 3 sene önce, 3-3,5 sene önce. Oğlum bana bir koymuştu o zaman. Harbiden üzülmüştüm yani. Cidden üzülmüştüm. Ne 500 lira mı bekliyorsun? 500 liraya kim yer lan pizza? Harbi çok üzülmüştüm. Ucuzmuş mu?
Çok
<laughs> Ucuzmuş mu?
pahalı.
Dalga mı geçiyorsun oğlum? 3,5 sene önce, belki 4 sene bile olabilir. 4 sene önce 130-140 lira. Bir pizza. Bir tane lan. Normal şöyle bir pizza. 140. Şu an nereden baksan gitsen 200-220 lira para ödersin.
Çok kötüydü. Üzülmüştüm. Harbi yani onu yapacağıma onu yiyeceğime şişman kumruya <laughs> giderim. Mekanı nasıl kardeşim bilenler bilir. Siz şey falan sanıyorsunuz beni herhalde. <laughs> Bugün kaburga yiyeceğim. Bugün T-bone yiyeceğim. Bugün şunu yiyeceğim. Kardeş benim meskanım. Mesken mi denir? Meskan mı denir? Ne? Mekanım. Buraya geceleri böyle takıldıktan makıldıktan sonra Can, ben bir de Sabri geliyordu arada. Kardeşim ta bizim oradan çıkıp işte Çankaya tarafından çıkıp geliyorduk Etlik'e. Ben Etlik'te büyüdüm. Burayı çok seviyorduk biz. Ama son zamanlarda tabii değişmiş tabii. Eski tadı olmayabilir. Ama bildiğin hiç üşenmeden 30-30 kilometre falan 25 kilometre falan atlayıp geliyorduk buraya. Sırf buraya geliyorduk yani. 6, 5 lira mıydı? 6 lira mı ne? Bir kumru 6 lira. İşte ayvalık tostu 8 lira.
Do you recall not long ago when you would walk on the sidewalk? Innocent, remember all we did was care for each other.
Ha aşağı de işte bizim o kasaların orada.
But the
Ha Keçiören'de yaşıyordum ben. Büfedeki tost nasıl?
night was
<laughs>
warm, we were bold and young. All around the wind blows, we would only hold on to let go. Work is fire gun, what will we fire gun?
Ay.
All we need is somebody to lean on.
<laughs> Kardeş sevin sevmeyin 5 liraya ben bunu gömüyordum bayağı yani. Ama ta kaç yıl önceydi 5 lira. <laughs> 600 bin bir dislike. 600 bin. Evet. İyi bu ekmekle yapılan kumru demez ki. Harika bir lezzet. Ankara aşağı önce mi iftara geliyorum kuzenlerle 6 liraydı. Bak 6 lira bak 3 yıl önce. Ya. Ben bir de okuldan çıkıp şeye çok gidiyorduk. Ankara'da yaşayan belki diğer yerlerde de vardı bilmiyorum. Öncü dürüme çok gidiyorduk. Okuldan çıkıyorduk Kızılay tarafına. Kızılay'da internet kafede CSMS atmadan önce Öncü dürüme gidiyorduk. Öncü dürüm de ucuz ve güzeldi bak. Öncü güzeldi. Öncü de sağlamdı.
Öncü dürüm de çok sağlamdı mesela.
Oluşturdum ya. Onaylandı. <laughs> Sanki şey Vedat Milor'um çok işe yarayacak benim onaylama.
Güzeldi abi, burası değil.
<laughs> Sanki gurmeyim. <laughs> Kaç tane pizza yedim ki zaten hayatımda. Ama beğendim yani. <laughs> Son dilim.
Yersin.
Bütün pizzayı bitirdim. Bugün de doyduk.
Kebo'ya falan benim zamanımda yoktu. Bir yıl önce Rane'den gelen vardı. Tabii oğlum, bir yıl önce yayınlarda falan bu konular illaki açılmıştır. Öncü Kayseri'de ya.
Koca pizzayı
O şimdi önceden önceye değişir. Hepsinin sahibi farklıdır diye tahmin ediyorum. Yani sahibinden sahibine değişiyordur.
bitirdim valla.
Güzelmiş.
Evet, geldik karar anına. 3 gündür İstanbul'da kendi
Balgat'taki Mersinli Ciğerci Apo gittim. Gittim gittim. Ciğerci Apo'ya da gittim. Güzeldi. Ciğerci Apo da benim bildiğim fiyatı uygun. Ve bayağı porsiyonu falan da büyüktü. Can hatırlıyorsun değil mi? Gittiydik beraber. Ciğerci Apo güzeldi. YouTube Yiğit Demircan'ın kanalına bakarız ya birazdan. Dur bakayım. Apo güzeldi ya. Bilkent'teki antrikotçu biliyorum tabi lan. <laughs> Bilkent'teki antrikotçu dayı. 7/24 oradaydık bir ara. Ay! Kardeş antik şırdan. Antik şırdanı ben beğenmemiştim buradaki ya. En güzel şırdancı neresi kardeşim? Ciğerciydi. Antik şırdanı ben beğenmemiştim. Sonradan belki değişmiştir. İlk açıldığında gitmiştik. Beğenmemiştim. Şırdancı Eşo'ya gitmiştik kardeşim bak. Eşo güzeldi. Eşo güzeldi. Eşo'da videom vardı da silindi ya.